Merhabalar, ben Profesör Doktor Volkan Baltacı, genetik hastalıklar uzmanıyım. Bu küçük konuşmayı sevgili dostum Profesör Doktor Arda Lembet benden talep etti. Bu Risky Baby projesi için sanırım her arkadaş kendi branşıyla ilgili mesajlarını çekecek. Ben de bu konuşmayı bu sebeple hazırladım. <clears throat> Ben e, genetik uzmanı olarak e, genetik hastalıklardan nasıl korunuruz? Ülkemizde ne tür yaklaşımlar bu tür hastalıkların en aza indirilmesi ve hatta sıfıra yaklaştırılması ideal olan bunu sağlayabilir? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Etrafınızda baktığınız zaman e, genetik hastalıklı doğmuş bebeklere, bunların anne babalarına bakın. Çok büyük bir kısmı e, sağlıklı ve normal kişilerdir. O halde nasıl oluyor da bu sağlıklı ve normal kişiler genetik hastalıklı çocuk doğuruyor? İşte bu e, genetik hastalıklar bu kişilerin e, bünyelerinde, genetik materyallerinde gizli olarak taşınıyor. Bunların en önemli grubu otozomal resesif dediğimiz gizli taşınan, çekinik taşınan, her iki eşin de karşılıklı taşıdığı hastalıklardır. Bu hastalıklar hiç bilemediğimiz bir şekilde iki eş de taşıyıcıysa kapımızı çalar, hastalıklı çocuk doğumu olarak karşımıza gelebilir. Dünya tıbbında özellikle modern e, genetik biliminin de çok ilerlediği modern tıpta e, bunları önceden saptamaya yönelik elimizde güçlü silahlar var. Eskiden bu silahlar bu kadar yaygın değildi ama şimdi oldukça e, genişledi ve güçlendi. Açıkçası bunlara biz tarama testleri, tarama panelleri diyoruz. Ve bu tarama panelleri e, toplumdan topluma e, farklı bir şekilde dizayn edilebilmekte ve başarısı da değişmekte. Örneğin e, dünyanın başka bir coğrafyasında başka bir ülkenin hazırladığı bu gizli taşınan genetik hastalıkları taradığı panelleri alıp getirip ülkemizde burada kullansak doğru bir iş yapmış olur muyuz? Hayır, olmayız. Her ülke kendi genomik yapısına, kendi genetik yapısına uygun paneller oluşturması daha isabetli olmaktadır. Tabii ki böyle çok kapsamlı, e, universal paneller de var. Hani e, her ülkeye uyabilecek nitelikte.
Bu şekilde de hareket edilebilir. Fakat ne kadar biz panelin gücünü e, hastalık bakımından, hastalık sayısı bakımından arttırırsak o kadar her bir hastalığı tarama e, gücü de aşağı iniyor. Yani e, A hastalığına sebep olan mutasyonların hepsini yakalayamaz hale geliyoruz. Bazı mutasyonları atlıyoruz. Yani hastalık ve gen sayısını arttırırsak e, tarama e, gücünü de aşağıya çekmiş oluyoruz. Onun için ideal bir panel yaratmak gerekiyor. Ülkemizde bu şekilde çokça çalışmalar yapıldı. Biz de içinde yer aldığımız çalışmalar yaptık. Ve e, ideal paneller yavaş yavaş oturdu. Şimdi o halde e, burada neyi nasıl amaçlıyoruz bu panellerle? Bir de o konudan bahsedeyim. Bu panellerin amacı insanları ifşa etmek değil. Genetik hastalığı taşıyor olmak, e, e, bu hastalığı taşıdığımızı bilmemiz açısından e, çok büyük önem taşıyor. Çünkü bu hastalığı taşımak demek bunun çaresi yok demek değil. Bunun önlemini alabiliyoruz. E, tedavi edemediğimiz için önlem almak durumundayız. Çünkü biliyorsunuz genetik hastalıkların e, çok büyük bir kısmının tedavisi yok. Önlem nasıl alıyoruz? Önlem e, kişilerin ya e, planlı gebelik yapması ya gebeliklerinden önce preimplantasyon tanı dediğimiz embriyoları tarayarak hasta embriyoları kullanmadığımız, sağlıklı embriyoların anneye nakledildiği preimplantasyon tanı yöntemleriyle ve nihayette prenatal tanı dediğimiz biraz daha eski bir teknoloji, e, olmuş bitmiş bir gebeliğin, e, fetusun e, testlerle bu taşınan hastalık yönünden araştırılarak hasta olup olmadığını saptamasına dayanan yöntemler. Bütün bunlar e, yapılabilmesi için taşıyıcı tarama testi çok önem e, arz ediyor. Çünkü tarama testi bize her şey olup bitmeden önce risklerimizi söylüyor. E, şimdilik e, bu kadar e, detayda bir bilgi sanırım bu konuyla ilgili bir e, informasyon, bir e, kulak dolgunluğu sağlayacağını düşünüyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.